Galibiyet, mağlubiyetlerden sonra takım iyi gidiyor.
Evet,
82-61 galibiyet demiştim.
açıkçası Genç Telekom ve Antep mağlubiyetlerinden sonra bir çıkış yakalamamız gerekiyordu ve bu maçların başlangıcı olarak hafta arasında başkent maçıyla başkent gibi iyi bir takıma karşı Ankara'da farklı bir galibiyet aldık. Akabinde Pamukkale Üniversitesi gibi buraya gelirken 3 maçta 3 galibiyet üst üste kazanmış bir takımla oynadık. Zaman zaman çok maçın temposunu biz belirlesek de zaman zaman rakibin off balance atışlarından kolay basketler yedik. O yüzden oyunun bir bölümünde fark kapansa da maçın sonunu hem oyuncu kalitemizle hem koçun da oyuna düzgün hamleleriyle 13 sayılık bir farkla kazandık. Şimdi önümüzde Pertevniyal deplasmanı var İstanbul'da. Buna da en iyi şekilde çalışıp seri galibiyetlerimizi sürdürmek istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.